Oğlum kazanan 30K bir şey var. Kişi başı ama ona göre oynayın. <laughs>
Akıyor bu akşam.
Vallahi öyle.
Hadi çekiyorum nadir seti.
Peki abi nadir seti. Onunla oyna bak.
Çekiyorum bu oğlum. Bari yayın çıkmadı, bari
Onunla oynamadan işim böyle oldu.
Good luck, mate.
video çıksın.
Nerede?
Oğlum biriniz tepki verin be.
Ben yeni geldim abi bu arada. Telefonlar alev aldığı için geç geldim.
Benim sesim gelmiyor mu?
Baybars şu sete bak, geliyor geliyor.
Alo.
Şu sete bakarak bir tepki ver bakayım.
Bakayım.
Oo.
Ama bu ne lan?
Kafanı.
Aman Allah'ım bu ne?
<laughs> Aman Allah.
Bana set atsanıza ya. Güzel bir set.
Hangi?
Evet.
Gel gel bak sana şu seti vereyim. Al al.
Abi
Ya bak bunun
Oo.
bu ne ya?
hitbox'ı da düşük.
Oğlum o çok güzel lan, manyak mısın?
At meleği at, meleği at, meleği at, meleği at, at, at.
O <laughs>
Geç kaldım.
<laughs>
Nereye atlıyoruz?
Go go. Ya bu da beni takip etsenize. Gel beni takip et lan.
Tamam edelim abi. Sen atla.
Et lan anasını satayım.
Edelim. Edelim abi.
İstediğin yere atla.
Ama alan sırrını çözdük. Üçüncü alandan sonra alanın yakın kısmını atıyor.
Ya 500 metrede atlayacaksın.
Bizim bir şeyimiz var yine, stable'ımız var ya.
Haberin olsun.
<laughs> Atla abi fark etmez.
<laughs>
Benim kaderim bu ya. Vallahi benim kaderim bu.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim.
Bir takım geliyor.
Neler?
Gelsin.
Geliyor mu? Göremiyorum.
Geliyor mu?
Ben gördüm.
Ben de göremedim.
Oo,
Solumuz hemen.
Ha gördüm.
iki takım mı var? Sağ.
Sağımızda var.
Oo.
2 2 var bu arada. İki takım olabilir sanırım. Bir tanesi daha üstümüzde
İki takım atlıyor.
Sağımızda da var.
bilmiyorum.
Biri buraya indi.
Watch out! Watch out!
Kanka şuraya geçeceğim ben.
Tamam, bir takım geliyor bizle.
Okey. Tam karşımızda bir takım var.
Bir takım.
Watch out!
Evet, kötü indik.
Direkt bize beraber atlıyorlar bu arada.
Ben şuraya geçiyorum.
Lan ben geri
Tam
Bok gibi indik.
attı.
yanımızdalar.
Bok gibi indik. Kaldırma yerine indik. Amına koyayım.
Buradalar. Önümdeler.
Abi bir yavaş oynayın,
Beni geri at.
Benim solum var.
tepelerine çıkacağız.
Şu an yavaş oynayamam.
Hemen hemen tepelerine çıkacağız. Yavaş. Tam en kötü tutarız ya.
Kendine bomba attı.
Benim solum var.
Bekle abi üstüne çıkıyorum Mehmet abi.
Geri çekildim. Geri çekildim.
Bekle azıcık.
Bak tam burada.
Okey.
Ona bir Furkan. Ona bir ayar çeksene.
Enemies ahead!
Bu bana rushlayacak.
Tamam. Bekle. Vuracağım onu. Bir dakika. Şu an göremedim kimseyi.
Şu an safe oynuyorlar bayağı. Helal oğlum sana.
Nak nak biri nak nak nak.
Çok güzel.
Watch out!
Helal.
Nereden ha?
Bana gelebiliyor musunuz mu? Orası tek mi?
Baybars bakacağım, düşme bakacağım.
Mehmet bana atıyor.
Nereniz var şimdi bana tarif edin.
Burada.
Watch out!
Aldığımız yere oynayabilsek çok tatlı olur bak.
Tamam tamam, onu kaldıramaz. Rahat ol.
Kaldıramasın onu.
Kaldıramaz onu. Rahat ol.
Furkan o da nak Furkan.
Çok iyisin. Aa benim yanıma gelmiş.
Çok iyisin oğlum.
Benim yanımda biri. Bandajdayım. Burada
Geliyorum Furkan.
Bir tanesi karşıdaydı burada.
Ben Furkan'ı oynuyorum.
Tamam şurada abi şurada.
Watch out!
Görmüyorum ben.
Acele etme orada.
Tamam ben yanındayım senin, rahat ol.
Geri çıkıyor.
Hangar tek miydi Baybars? Hangarda gelin çek gel tepeye.
Gel abi bunu direkt vuralım. Hangarı ben vurdum da.
Geliyorum bir dakika o zaman, bekle beni. Helal oğlum size.
Tamam. Çok iyi. Benim bir kilim hala gelmedi.
Senin kilin hala hangarda duruyor.
Biri şurada, biri şurada gördüm. En arkada.
Watch out!
Bekle sola açılacağım kanka.
Furkan önüne markat geleyim vurayım.
Furkan
Bilmiyorum ki.
Yeleğim kaskım yok.
yanındayım ben de.
Geliyorum da şu taşta saklanmış veya kulübeye saklanmış olabilir. Bir tık sağlı koşuyorum.
Biri şurada ya, haberin olsun.
Benim kilim hala gelmedi. Kaldırmış. Sağ üstüm var.
Adam biri oralarda.
Şurada şurada taşta. Sıkıştım ben taşta.
Sağda.
Bekle bekle.
Şurada taşta sıkıştım.
Başın soluna eğim koydum.
Ben çok açığım. Siz geri gitsin,
Smoke attım bir tane.
Sesim yok.
kendinizi alın. Okey. Tam smoke çok iyi geldi. Bekle. Geri kaçıyorum.
Hangi taş? Hangi taş?
İşaretlediğim taş da bu arkamızı vurmamız lazım bizim ilk önce. Benim kilim hala gelmedi bak. Kaldırdı.
Aa!
Kanka diyorum ama sen orada adam
Dikkat et.
Orada var dedi ya lan.
olduğunu. O kadar
Tamam.
Geri.
rahat oynama ki orada.
Lan ben ikisi de yükseldi sandım.
Benim kilim hala gelmedi. Ben bir bandaj dönüyorum şurada.
Kaldırdı orada, kaldırdı büyük ihtimal orada. Ne yapıyoruz?
Ah.
Birazcık daha takım arkadaşlarından ayrı konumlarda yer alıyorlar ve gelen alan ortalığı aslında bir sonraki alan çok daha belirleyici olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Şu an takımların çok da başının ağrıyacağı bir alanın gelmediğini görüyoruz. Mehmet Uğur çok rahat bir şekilde açıkta koşuyor. Çanta da gözümü aldı bu arada.
Çanta bak tam, evet, tam döndüğü zaman böyle bir güneşi alıyor oradan, böyle göze göze vuruyor Sinan.
Parlıyor. Kesinlikle
Yine buranın kapısı açılmış.
Oğlum ben ikisi de yükseldi sandım ya.
Aa!
Aha tepemize çıkmışlar.
Senin koluna
Buranın kapısı da açık. İçeride dikkat.
gir eve gir. Burayı ben tutalım abi.
beğendim. Bu arada şimdi çantanın parlamasını gören rakipler hızlı bir şekilde Mehmet Uğur'u darlamaya başladılar ama gerekli cevap burada takım arkadaşı tarafından verilmiş gibi gözüküyor aslında. Hızlı bir şekilde Kyle burada bir baygın haberi verecek bizlere ama sanırım skora çevirebildi mi? Evet, çevirmiş. Hızlı bir şekilde de biz solda
Burayı ben tutalım. Çok iyisin oğlum.
Helal.
Farklı takım. Bu da farklı takım. Aynı yerlerde durmayalım abi aynen.
Murat sen var ya seni giysinler giysinler.
Aynen.
Helal lan sana.
Arkamızda gelecek.
Abi ele kask yok.
Takımlar çok yakın birbirine şu an.
Evet şu an bayağı sıkıntıdayız.
O da hemen şuradaydı, arkamdaydı.
Sana geçebilir miyim bro?
Garip ya.
Geçtim ben arkaya abi. Bu amaçlı.
Bakarım.
Var ya killerimizi çeksek şu an en az 5-6 killimiz var ha. Çekemedik hiçbirini.
Okey.
Araba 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 tepemize çıkıyor.
Nerede?
Şey, arkadan uzaktan gitti ama.
Ben yanına geldim Murat.
Furkan burada M4 var.
Okey.
Furkan al sen M4'ü.
Sende var mı abi?
Yok yok sen al.
Can var mı? Can lazım bana.
Vallahi sağlık konusunda bayağı sıkıntıdayız ya.
3 kitim var gel. Al attım bir tane kit.
Atsana bir tane.
Bir de melekesini at bana.
Evet.
Baybars'ı bir an önce kaldırmamız, ona da loot bulmamız lazım bence.
Evet.
Onu kaldıramayız gibi.
Kaldırma yeri nerede? Çok uzakta kaldırma yeri ya.
Şey yapalım mı hemen şu yakın, neyse orası alan dışıyım.
Daha var ya şu alan bir bekleyelim şurada.
Aynen aynen oynayın. Yok. Ben o ön dedin de ben ikisi de orada sandım ya.
Ama vallahi vay var dedim ama.
Tek başına orada kalmamıştır diye düşündüm.
Evden içine takılalım şu an.
Ben de arkalayayım da dedim o taştakini.
Şu arkaya bakın he, geldiğimiz yöne. Sol tepeye bak abi. Özellikle Mehmet abi oraya bak.
Ben direkt yattım buraya, arkaya bir bakıyorum. Arkaya bakıyorum.
Aynen yatıyorum ben de bakıyorum.
Ve pompalı çektim. Şu en iyi pompalı var ya. Yakında bununla oynayacağım.
Ben de hiç yelek kask yok he.
Ya.
Bende de bir yelek sıfır kask.
Bende yelek kask var.
Sıfır.
I got supplies.
Al bak yelek. Aha MZR vurdu.
Vuruyorlar. Mezarı vuruyorlar.
Geliyorum bir bakın tabi.
Sıkarak da o. Yok, göremiyorum şu an. MZR önümüze geçmiş galiba.
Kaldırma yerine.
Aynen kaldırma yerine doğru gitmişler.
Ben kaldırma yerine tört atsak.
Başka nerede kaldırma yeri var lan? Tek mi anasını satayım?
Hemen önümüzde şurada 300 metre.
Sağdakine gitti. Gelebilirse gitmemiz lazım bu arada. Biraz daha bekleyelim istiyorsanız, acele etmeyelim.
Bence de bir tık daha bekleyelim ya. Buraya geldim.
Bekleyelim biraz daha.
Altıma sıçtım birader.
<laughs> Hissettim onu. <laughs> Geldi buraya kadar.
Burada hala yakın fight atıyorlar bu arada.
<laughs>
Ne yapalım, yakın fight atıyorlar. Birimizden biri denesin mi?
Ben gidiyorum bekle.
Biri full kill oynasın ya. Gel Furkan, biz de beraber bekleyelim burada.
Biri denesin.
En son şey yaparız.
Evet tam.
Kulübe içi, kulübe içi. Sık sık.
Senin olmayan kafanı.
Bekleyemedi.
Mermim kalmadı.
Sisim var, bekle bekle.
Sisliyorum, bekle. Sisliyorum.
Dur dur.
Tut abi sen.
Tamam çok
Tutuyorum ben.
Abi ne diyeriz burada? Gel sola gel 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 gel.
Tamam geldim geldim geldim.
Ne deriz orada gel. Furkan arka eve geç istersen.
Taşta mı o?
kulübedeydi sanırım.
Benim sadece
Türk'ü vuracağız.
Onlar da sol tepeyi de.
14 tane 556'm var.
Aa bilek de var ama koyayım.
556'm var mı?
Benim mi?
556.
Var.
Atsana bana.
90 tane. Al.
556'm yok.
Al attım.
Sürünüyorum, gelip alacağım. Kahpeye bak, köpeğe bak.
Lan ne yapıyorsun?
Ama adam görecek diye. Aa aşağı doğru iniyor. Bekle Murat, pus. Pus sadece.
Bize mi geliyor?
Ses vermeyin.
Ellemeyin.
Evet evet direkt öndeki griye geliyor.
Evet, pus.
Tamam tamam gelsin.
Gelsin, iyice gelsin.
Ellemeyin. Aa ses verdin abi.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Tamam vermedim vermedim.
Aa duydu galiba. Patlatacağım, bekle. Patlayacak.
Helal lan oğlum sana.
Patladı.
Süpersin.
Gel oyna.
Oyna. Al o kili gel.
Bir daha var, bir daha var.
Helal. Biri nerede?
Direkt ben şunu bir, bu bize iyi loot getirdi.
Birisi ATP'de kitleyim bekle.
Daha neydim yok. Loot alabilir miyim şundan ben biraz? Tamam aldım. O sağ tepedeki tek değil mi?
Adam şu kayaların üstünde.
Oynamayak mı?
Tek değil galiba. İki de olabilir, tek de olabilir bilmiyorum. Oynayalım mı? Gelin.
Bekle geliyorum ben de.
Ben de geliyorum. Pompalı çektim lan. Geliyorum.
Marked a location.
Bak şuraya. Bak.
Gel oynayalım.
Kaskım yeleğim yok. O yüzden önden oynadım.
Bak yine dağdayız anasını satayım.
Bende de.
Şu dağdan bir kurtulamadık.
Yok abi.
Gelin gidelim o zaman buradan. Gelin. En sağ kaldırım yerine doğru gidelim mi?
Tamam gel gel gel. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Baybars'ı kaldıralım, sonra bir tane mekan tutar.
Go go go, evet.
Bekleriz. Aracımız nerede bizim?
Fazla 556'nız var mı?
Benim var. Veririm sana biraz.
Araç yok.
Araçsız mıyız?
Abi 40'a 0 556'm var. Evet koşacağız.
Bende de 40'a 125 var.
Solu refleks atarız. Gelin ya.
Yarısını arkama atıyorum.
Şu MZR'nin tamam MZR'nin lootuna bakalım.
Furkan attım arkama yarısını.
Kulübedeki loot'tan çek. Kulübedeki loot'tan çek.
MZR'nin lootuna bakın.
Kulübede loot yok.
Burada kaldırma.
Yol atıyor bak, dikkat edin.
Ay, kitim kalmadı. Abi var mı?
Nereden atıyor deniyor?
Git bir tane var attım sana.
En sağdan gel, en sağ.
Dönüyorum ben en sağ.
En sağlı sen çık.
Gel benimle en sağdan.
Araç lazım lan.
Ama alan çok vurmaz tahminimce.
Yok, bu alan vurmaz.
Gelin sağda gel gel, o göremeyecek.
Atıyor hala yenilerden. Geliyorum geliyorum ben okey.
Emülatör ya, göremeyecek desem de yalan zaten de.
<laughs> İyiyiz iyiyiz.
Kaç?
Güzel ki.
1, 3. 3 killiniz var şu an.
Oğlum var ya bir bu kadar daha vurduk çekemedik ya.
Alan vurmuyor fazla.
Evet alan kaldırma yeri çok yakın bana. Gelin kaldıralım hemen Baybars'ı.
Hı hı. İsim var benim. İki tane isim var.
Sonra ama hiç durmadan koşmamız lazım.
Rahat kaldırırız.
Bu arada hiç durmadan.
Alan bak şu tarafa girelim. Bu tarafa atacak alanı full.
Evet en sağa atacak.
Dolu mu ne diyorsunuz?
Kimse yok gibi, kimse yok gibi.
Sisleyeyim mi? Bir sis atayım önümüze.
Bir kişi koşsun, bandajdayım. Okey at abi.
Attım.
Murat'a kimse sıkmıyorsa kimse sıkmaz.
Alanı öleceğim.
Araba var, araba var solda. Uaz var.
Nasıl oldu? Aa, dolu olabilir burası.
Evet Uaz durmuş. Uaz'ı alırız en kötü bak. Bura boş olabilir.
Bekle.
Buradan bir fight attılar.
Şuraya bir şey attım. Sis attım.
Ben de attım bir tane. Ben arabaya gidiyorum.
Ben kaldıracağım.
Tamam.
I'm recalling a
Kaldır.
Bir bandajım kaldı.
teammate.
Onu da basacağım. Sağdan oynayacağım yürüyerek.
Evet.
Thanks.
Oyna sağdan bizim önümüzü aç.
Direkt arabaya geleceğim.
Lan adam yumruk bug'ı yaparak geldi.
Hadi. Lan dikkat et. Geliyorum.
Nerede? İneyim üstüne.
Lan sol da var.
Lan sol düşüremedi. Bu üstümde mi?
Watch out.
İkiler. Bay var, buraya gelme istersen.
Geldim kanka artık çok geç.
Düşürecekler beni. Canım yok. Alan da geliyor.
Benim duvardan birinde.
Alanı öleceğim.
Ya alan geliyor ya. Al sizin yapacağını.
Nako.
Çok iyisin.
Altımda.
Marked a
Duvarda.
Burada.
location.
Çok yedi. Bekle, bekle, bekle.
Vurdunuz onu.
Baygın.
Helalsin.
Helal.
Lovum ama.
Hele.
Arkada da var.
Yine de hiç fena olmayan skorları çekmiş oluyorsunuz. Bence kovalanabilecek bir şey.
Oo.
Yani alan içerisinde kovalanmayacağım başka bir şey de kesinlikle bu sıcak çatışma olabilir. Mehmet Uğur da bu sıcak çatışmadan alacağını almış gibi gözüküyor. İki takım arkadaşı yerde kanamaya devam ederken Floss'a burada yapılan hataları toparlayabilmek adına takım arkadaşlarına doğru yaklaşmış gibi. Şimdi hemen dışarıdaki isimleri fark edecek. Sağ tarafı arabayla açılan bir oyuncu daha var. Burada şimdi gerekli skoru da çekti ve Mehmet Uğur'un da kaldırılması için gerekli siperi oluşturmak isteyecek.
Uzağa düştü.
Yok düşme.
O sağdakini finishleyip loot'unu
Şu kili çekin.
Enemies ahead.
çekmen lazım Furkan.
Furkan o kili çeksene.
Aynen aynen. Orada finishledim. Orada
Watch out.
Çekecekler.
arkadan git şurada.
Onu finishledin mi?
Yok finishlemedi galiba.
Onu finishle.
Finish'e şunu ya.
Sağdaki finishlemedi sanırım.
Kit atar mısınız? Kit lazım çok acil.
Kanka alanı öldüm ki.
Abi bıraktım loot'a kit bıraktım.
Aa gitti değil mi?
Bana da lazım.
Bu alan vurur, bu alan vurur.
O alan vuruyor ya.
Salın kitleri Furkan'a
Sal git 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 git.
Kitleyim.
toplayın.
Kitleyim.
Kitleri Furkan'a topla.
Al sargıyı falan da al. Al o kiti. Her şeyi al.
Ha, şunları da atayım.
Burada market var mı la? Biraz bandaj dön Furkan.
11'e bandaj dönüyor benim yakınımda. Bug'dan duydum.
Benim kilim gelmedi lan.
Hemen girme. Kaç kitim var? Bandaj dön.
Başka kitim yok ki. Başka kitim yok. Oğlum bandaj dönüyorum mecbur. Biraz koşayım dönüyorum.
Sağda hemen adam.
Gördün değil mi adamı? Sağ karşında adam var aynen. Seni gördüm.
Gördü, eğil.
Hayır hayır ya, eğildim de.
Oğlum.
Oğlum benim kilim nasıl gelmedi lan?
Sizin tabletiniz, emülatörünüz batsın ya.
Arkadaşlar elimizden geldiğince yayıncı turnuvasında bir şeyler yaptık. Fikstürü falan en son görürsünüz. Hala çünkü devam ediyor. Yarın bir daha bir oyunumuz var. Yine bir turnuva var. En son görürsünüz. Bu videoluk bu kadardı. Olabildiği kadar bir yayıncı turnuvasından size bir özet çıkarmış oldum. Çok bir kill olay molay yok ama umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.